Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Dealer Life oynuyoruz. Yeni oyuna başlıyoruz. Bunu bitirmeden başka oyuna geçebiliriz ama kısa oyunlar olur. Yanlış. Seni bir yukarı kaydıralım. Bilgi. Karizma, sezgi, şans. Ama karizma daha iyidir. Başla. Adımız. Yarım kilo kıyma. Kıyma değil, kıyma. Yarım kilo kıyma. Başla kardeşim. <laughs> Başlayalım dükkanımıza. Hadi bakalım. Dükkanı açtım. Tamam. Hadi bakalım. Bakalım kardeşim. Bakalım. Kapat. Sana ben onu 60'a vereyim. Al. Yok yanlış. 60. Tamam diyelim. 60. Devam. Kabul edersin tabii, 33 şeyi 60'a satarız. Ha, tamam. Kapat. Yok şu tamam. Mistik en iyisiymiş. Şuradan da bir şey değil mi? Tamam bakalım. Sıra dışı. Güzel, 630. 300. 300'e ver git. 300. 300. Geri. Evet, almıyorum. Bakalım stres şarkı. Hadi bakalım. Demet Akalın. Hadi bakalım. Demet Akalın. Bu espri çok saçma ama güzel. Hadi bakalım. Demet Akalın. Neyse saçmalayayım artık ya. 650, 410, sen bana onu 200'den bırak. 200. Tamam, 200, 200, 200. Tüh, almadık. O epic, epic, epic. 300'e ver git. 300 tamam.
350 diyelim. 300, 385 tamam. Sıkıntı yok. Bakalım sıradan geç. Çok pahalı oluyor bu sıradanlar ya. Geçelim. Satacak. Alın şu bıçağı alın bak, o pahalıdır. Ha, şöyle parayla gelin. Bin ablacım o ya. Biz ona yanlış fiyat çektik. Şu ben yıkayacağım. Ben yıkayacağım almamız lazım. Bakalım. Al 790, 900'e al git. 900, 855. 5 liranın hesabını yapan adam. Bakalım sana da bakalım. Ona 600 fiyatı var. Sen mi geldin? Gittin. Bir saniye arkadaş. Reklam izletti de sponsor olmuyoruz. Bir dakika, biz alıyoruz. Onun Allah. 146. Evet. İstemem seni. Bakalım sana yok. Bana satacaktı onu, ben sandım alacaktı düşündüm ama o bana satacaktı. Bakalım. Sıra dışı alalım. Ona bir 600 fiyat çekelim. Tak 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 tak. Kapat. Çat. Hadi bakayım. Onu hiç görememiştim. 7000 lira niye? Şanslı olmaz geç. Bu ne? Ne bu? Profil uzmanı. Ha tamam. Tamam. Geçelim. Sen nesin lan? O adamın tipi bayağı güzelmiş. Bakalım. Alamıyor abicim ya, o kötü ya zaten kazıklayamıyor seni. <laughs> Seni kazıklamak iyidir ama. Hayır, kazıklayamadık ama olsun. Bakalım bakalım. 600 ablacım o. Abla 600. Ablacım hadi 500. 500 fiyat. 495 ver. Yoksa tekrar kaybedersin, al geç. Bakalım hemen. Abicim o 700 be. Ya 700.
Bir daha gelme bu dükkana, seni istemiyorum ya. 430 kira diyoruz. Kirayı sıkıntı az. Başarı kilidi açıldı. Yardım. Tamam. Bize sadece şart kaldı, bir şeyler alalım. Bakalım abicim, çok iyi durumu. Hemen ona bir 250 diyelim. Yarı fiyatı değil olsun. 250 burada duramam nedense. 400, 300, 300 abla, 300, 300, 300, 340 tamam. Bakalım o gitar alırım. Bunu kapmadan gitmem ben buradan. Abim 500 diyoruz. Abicim 700 diyoruz. İyi, yanlışlıkla 100 yazıyorduk, Allah belanı. Abi ya, ben bunu almam lazım da. Devam. Almam lazım, almam lazım. Onu hiç görememiştim. Çat. Tak. Çat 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 dedi. Olamaz, bir de webcam'ini açtı. <laughs> Hadi başlayalım. Bu ne böyle? Bakalım hemen sıra dışı başarıya. 300. Tak tuk tık. Abicim oha ya. 450 şeye 500 fiyat çekiyorsunuz. Bir şeyler almam lazım. Üzerinden çıkalım bana. Ya vallahi kazanmak zorundayız ya. Devam kabul. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar bir saniye madem. Artık bir dahaki part 2'den devam ederiz. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.